Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte kendi uygulamamızı tanıtacağız. Kendi uygulamamız neler içeriyor, nasıl para kazanacağız kendi uygulamalarımızdan, bunları videonun ileriki kısımlarında sizlere çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Bundan dolayı videonun hiçbir kısmını atlamadan izlemenizi ben tavsiye ediyorum. Videoya geçmeden önce, sizlere kendi uygulamamızı tanıtmaya geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve videoyu beğendiyseniz videoya beğeni atarak bizlere destek olabilirsiniz. Hiç vakit kaybetmiyoruz ve kendi geliştirdiğimiz, bizzati olarak kendimizin her bir sayfasında, her bir kodunda emeği olan bir aplikasyonu sizlere şimdi tanıtıyorum. Maalesef aplikasyonu Google Play'de yayınlamadık. Aşağı taraftan APK olarak sadece Android cihazlarda çalışır bir şekilde indirip kurabilirsiniz telefonlarınıza ve buradan kendiniz Tron kazanabilirsiniz. Ben kendim bilgisayar üzerinden çekim yaptığım için bilgisayar üzerine kendi uygulamamı indirdim ve şu anda gördüğünüz gibi TRX Kazan adlı bir uygulama karşımızda duruyor. Nasıl bir uygulama? Şöyle tıklayalım öncelikle. Birazcık büyük gözüküyor buradan. Çünkü sayfa büyük olduğu için, ancak önemli değil. Burada yapmanız gereken kurallara uyacağımı taahhüt ederim kısmına tıklayıp buradan giriş yapabilmek. Bunu taahhüt edemeyeceğinizi düşünüyorsunuz. Lütfen uygulamayı indirip giriş yapmayınız. Çünkü kurallar var ve bu kurallara uymanızı sizlerden rica ediyorum ve bu kurallara uyacağınızı taahhüt ettiğiniz zaman giriş yap sekmesi de otomatik olarak aktive oluyor ve siz buradan Google aracılığıyla, yani herhangi bir Gmail'inize giriş yapmış oluyorsunuz. Gmail ile girişimizi yaptık ve şu anda karşımıza sistem açık olarak duruyor gördüğünüz gibi. Sistemde yapmamız gereken öncelikle bazı görevler var. Bu görevler aslında referans görevleri olarak geçiyor. Sizler buradaki görevleri yaparak, görevlerdeki içeriği tamamlayarak bizlere kanıtlar sunacaksınız ve bu kanıtlar karşılığında sizlere yüksek miktarda Tron ödemeleri yapacağız. Zaten bizi biliyorsunuz. Bundan önceki yaptığımız ödemeleri de sorunsuz bir şekilde yaptık. Buradaki görevlerin neler olduğunu bakmak isterseniz görevler sekmesine bir kere tıklayıp aşağı tarafta gördüğünüz gibi belli bir sırada görev ismi ve görevdeki karşılamanız gereken gereklilikler sıralanıyor. Örneğin Bitcoin Mania adlı göreve baktığımız zaman oyuna kayıt ol diyor. Tabii kayıt ol derken burada direkt Google'a Bitcoin Mania yazarak kayıt ol değil. Buradaki şu kısma, şuradaki linke tıklayarak kayıt ol anlamına geliyor bu. Ne diyor? Miner satın alarak kazanmaya başla.
Miner satın alacaksınız bu sisteme kayıt olduktan sonra ve oyuna kayıt olduğun ismini yaz. Buradan sonrası aslında sizin bize kanıt gönderme işlemlerinizi kapsayan yazılar bunlar. Şöyle örneğin hiçbir Bitcoin Mania hesabınız yok. Bitcoin Mania hesabı açtınız. Lütfen burada şöyle yapmayın. Eğer kendinizin Bitcoin Mania hesabı varsa bir tane de açayım demeyin. Eski Bitcoin Mania hesabınız banlanabilir. Ondan dolayı bu tarz risklere girmeyin. Hesabınızı oluşturdunuz. Hiçbir böyle bir hesabınız yok. Hesabınızı oluşturduktan sonra miner satın alacaksınız sistem içerisinden. Miner satın aldıktan sonra aşağı taraftan gördüğünüz gibi lütfen gereken bilgileri doldurup onaylayınız sekmesi var. Buraya girip kendi oyun içerisindeki isminiz zaten her tarafta çok büyük bir şekilde sizlere gösteriliyor. Onu buraya yazıp onayla sekmesine tıklamanız gerekiyor. Ödül neymiş peki? Ödül buradaki aldığınız miner'ın, satın aldığınız miner'ın bizim tarafından kazancımızın %50'si size otomatik olarak yatırılıyor. Gerçekten yüksek bir miktar. Yani siz aslında hem Bitcoin Mania sisteminde kazanç elde edeceksiniz hem de yaptığınız kazancın kazancını dahi elde edeceksiniz ve bu gerçekten sizler için çok güzel bir fırsat. Kaçırmamanızı ben tavsiye ederim. Ve tabii ki ödül dağıtım hakları aplikasyon sahibine aittir. Burada da bunu şu yüzden yazıyoruz. Çünkü bazen sistemler içerisinde problemler çıkabilir. Bu biz kaynaklı olmadığı için maalesef ödüllendirme sisteminin tüm hakları bizim tarafımızda olması gerekiyor. Peki daha farklı hangi görevler var? Şöyle ileri sekmesine tıkladığım zaman gördüğünüz gibi Coin Burst görevi var. Bir daha ileri tıklıyorum, CoinPayu görevi var. Buradaki görevler gerçekten çok basit görevler ve bunu yaptığınız zaman kazanacağınız ödüller çok yüksek ödüller. Sizlerin yerinde olsam gerçekten bunları yapmaya çalışırım. CoinPayu mesela görevi birden fazla hesap oluşturabiliyorsunuz diye biliyorum CoinPayu'da, yanlış hatırlamıyorsam siz tekrar bakabilirsiniz. CoinPayu'da birden fazla hesap oluşturabiliyorsunuz diye hatırlıyorum. Mesela bunu tekrar farklı bir hesap oluşturarak yapabilirsiniz. Hem 5000 Satoshi kazanacaksınız kendiniz. 5000 Satoshi kazanmanızın yanında ekstra olarak 10 Tron kazanacaksınız. Gerçekten çok güzel yani. Sizlerin yerinde olsam gerçekten buraları hiçbir zaman kaçırmam. Tekrardan ileri diyorum. Bakalım başka hangi görevler var. Simple Bits görevi var. Bildiğiniz gibi burada RollerCoin benzeri bir sizlere video çekmiştim. RollerCoin benzeri madencilik adlı bir video çekmiştim. Orada Simple Bits'i tanıtmıştım. Orada yine aynı şekilde onu da buraya ekledim. Gerçekten güzel bir madencilik simülatör oyunu o da. Burada da şöyle bir şey var, güzellik var. Sizlerin sistem içerisinden kopmamanızı sağlıyorum. 30 günde 100 level'a ulaştığınız anda ve bunu bana kanıtladığınız anda 10 Tron'u hesabınıza anında yansıtıyorum. Gerçekten çok basit görevler.
Şöyle düşünmeyin. Buradaki görevler, şimdi mesela aşağı doğru ineyim. İleri diyeceğim. Şu anda mesela buradaki görevlerin sonuna geldin diyor. Çok daha fazlası yakında güncellenecektir diyor. Şöyle bir güzellik olacak. Buradaki görevler her zaman güncellenecek. Bunlar haftada bir olur, 2 haftada bir olur, ayda bir olur ama her zaman güncellenecek. Sistem içerisinde sizin aktifliğinize bağlı olarak buradaki görevler sekmesinde günün herhangi bir zamanında kısa linkler koyacağım buraya. O kısa linki geçip sonunda neye ulaştığınızı bulduğunuz zaman tabii ki onların da ödülleri ayrı ayrı olacak. Bulduğunuz zaman onu buraya ilk yazan kişiye ben ödülünü vereceğim. Sadece bunlar değil, yani böyle nispeten zor görevler değil. Çok daha basit görevler de olacak. Ondan dolayı sistem içerisinde kalmalısınız. Sistemi kullanmalısınız diyorum. Örneğin bir tanesini yapalım. Sistem nasıl işliyor onu da sizlere göstereyim. Örneğin Simple Bits oyununa ben başladım. Yani tabii ki burada yine aynı şekilde oyuna başlayabilmek için Google üzerinden değil, Bitly'ye şuradaki kısma tıklayarak sizin bu oyuna kayıt olup 30 gün içerisinde 100 level'a ulaşmanız gerekiyor. 30 gün içerisinde diyelim ki 100 level'a ulaşamadığınız zaman ne olacak? Maalesef ödülü kaybetmiş olacaksınız. Ancak yine de üzülmeyin. Sıkıntı yok. Simple Bits oyununda zaten siz çok daha iyi yerlere geleceksinizdir bu şekilde, bu oyun mantalitesiyle. Gerçekten güzel yerlere gelebilirsiniz Simple Bits'te. Bunu da unutmayın. Aşağı tarafta örneğin Simple Bits oyununu oynadık. 30 gün içerisinde 100 level'a ulaştık. Oyuna kayıt tarihini ve ismini yaz diyorum. Simple Bits için aşağı taraftaki gereken bilgileri dolduruyorum. Buraya örneğin Mayıs 24 yazıyorum. Bu benim kayıt tarihim. Şuraya da ismimi yazıyorum. Örneğin ismim de ne olsun? Şöyle bir şey olsun. Burada onayla sekmesine tıklıyorum ve burada gördüğünüz gibi bu görevi tamamladığımı temin ederim ve yanlış bilgi girmediğimi taahhüt ederim diyorum. Evet, onaylıyorum dediğim zaman aşağı tarafta göreviniz incelenmektedir. 1-5 iş günü içerisinde sonuçlanacaktır yazıyor. Bu süreç içerisinde, bu 1-5 iş günü içerisinde sizler farklı bir göreve başlayabilirsiniz. Burada hiçbir problem yok. Başlayabilirsiniz ancak bunu bizlere iletmeniz problem olacak. Problem dediğimizde zaten birkaç gün içerisinde ve hatta belki de aynı gün içerisinde buradaki göreviniz onaylanacaktır veya reject edilecektir. Yani onaylanmayacaktır diyebiliriz. Burada aşağı tarafta hangi görevi yaptığınızı görebilirsiniz. Hangi gün ve hangi görevi yaptığınızı görebilirsiniz.
Aynı şekilde sol üst taraftaki sekmelere bakacak olursak da bu tarafta gördüğünüz gibi Tron miktarımız belli oluyor. Tron için minimum 50 Tron çekebiliriz. 50 Tron'un altındaki çekimlere izin vermiyor maalesef. Onun dışında şöyle buradan bakiyeyi güncelleyebiliriz. Eğer sistem içerisindeysek bakiyeyi güncelleyerek burada herhangi bir Tron aktivemiz olmuş mu olmamış mı bunu buradan görebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz için sol taraftaki müşteri hizmetlerine bağlanabilirsiniz. Tekrar sisteme şöyle bir girelim. Müşteri hizmetlerine konuşabilirsiniz. Burada da onaylanmış görev geçmişimiz ve para çekim işlemlerimiz buralarda mevcut olacak. İsterseniz şöyle kısaca bir para çekim işlemini de sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi sistem içerisinde 0 TRX'imiz var. Bakiyemizi şuradan güncelliyoruz ve 50 Tron'umuz şu anda hesabımıza aktarıldı. Şu anda 50 Tron'u buradan çekebilmem için 50 Tron üzerine tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi 50 Tron eksi network fee Tron'u aşağıda yazacağım adrese göndermek istiyorum. Ve aşağıda yazacağım adresi doğru eksiksiz yazdığımı taahhüt ederim diye bir sekme çıkıyor karşımıza. Şu kısma kendi Tron adresinizi kopyalayıp yapıştırmanız gerekiyor. Adresi ben şöyle yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi burada bir Tron adresi yapıştırdım. Buraya OK dediğim zaman bu Tron adresine 50 tane ve yani 50'den daha düşük bir şekilde çünkü olacak. Çünkü network fee olacaktır. Bu tamamen Tron ağı ile ilgili. Sistemde herhangi bir TRX'iniz kalmıyor. Network sizden bir, yani Tron ağı sizden bir fee kesiyor. Bunun kesintisi sizden çıkarılacak. Bu kesildikten sonraki kalan Tron'unuz sizlere gönderilecektir. OK dediğimiz zaman sistem içerisinde sizler şu anda çekim emri vermiş bulunmaktasınız ve 1-3 iş günü içerisinde sizin burada bahsettiğiniz Tron adresinize gönderilecektir. Bu şekilde sistem arkadaşlar. Bunun dışında sistem içerisinden çıkmak isterseniz, çıkış yapmak isterseniz de sol taraftaki çıkış yap butonundan çıkabilirsiniz. Sistem bu şekilde, tekrardan söyleyeyim. Sistem içerisinde uymanız gereken belli başlı kurallar var. Bunları zaten sisteme giriş yaparken kabul ediyorsunuz. Bir kişiye bir tane hesap açılması gerçekten çok önemli bir kuralımız. Ve ayrıca kesinlikle şunu unutmayın. Bu sisteme giriş yaparken VPN, proxy değiştiricileri lütfen kullanmayın. Sistem otomatik olarak sizleri banlayacaktır ve banladığınız zaman maalesef burada kazandığınız Tron miktarları da alınamayacaktır. Çünkü zaten sistem sizi banladığı zaman bütün database'inizi siliyor olacak. Ondan dolayı ne kadar Tron'unuz varsa onlar da yanmış olacak. Lütfen bu basit kurallara uyalım. Eğer sistem sizi banlarsa bir sonraki hesap açma işleminiz olmayacaktır. Çünkü zaten kara listeye alınmış olacaksınız. Ondan dolayı bu 3 tane kısa ve öz kuralımıza uymanızı tavsiye ediyorum.
Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Yeni Tron kazanma sistemimiz hayırlı olsun diyorum. Sizler buradan çok ciddi miktarlarda Tronlar kazanabilirsiniz. Çok keyifli zaten görevleri. Bunları da oynayarak kendinize çeşitli buralardan görevler edinebilirsiniz ve çeşitli kripto paralar buralardan kazanabilirsiniz. Görevlerde zaten gerçekten Bitcoin kazan, Litecoin kazan vesaire bu tarz görevler. Buralardan istediğiniz kripto paraları da kendi cüzdanlarınıza çekebilirsiniz diyorum ve bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz olursa aşağı taraftan yorumlarda ve Telegram kanalımıza gelerek sorabilirsiniz. Bol kazanç günleriniz olsun diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.